Evet arkadaşlar, biraz mıntıka temizliği yaptım etrafta. Gördüğüm bidonları topladım. Gördüğüm bardakları topladım. Çok aşırı bir pislik vardı merada. Yani iki tane turna tutacağım diye bunu yapmamalısınız arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Yarın öbür gün ondan sonra bu geldiğiniz yerler size zehir olabilir. Pislik içinde yüzebilir. Meralarımızı temiz tutmaya özen gösterelim. Çünkü bunlar bizim meralarımız arkadaşlar. Biz Samsunluların meraları. Evet, bunun yanmasını bekleyeceğim. Bir yandan da olta atacağım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar da bu boy balıkları toplamasın.
Kimse toplamasın ha. Biz yiyeceğimizi bir tane balığımızı aldık zaten yiyeceğiz diye.
Aynen.
Aynen sal abi. Yakışır. Çek abim. Hadi bakalım. Mustafa Aysun'e selamlar.
Rastgele. Aynen.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, YouTube sayfamızda yeni bir anket oluşturdum. Eylül ayında hangi balığın peşine düşelim diye. YouTube sayfamıza girdiğinizde topluluk bölümünde bu ankete katılabilirsiniz. Şu an için e, turna balığı önde. Eğer sizin istediğiniz balık farklı bir balıksa Eylül ayında Bana oradan ankete katılarak ya beni yönlendirebilirsiniz desem daha doğru olur. Hemen e, bugünkü takımımdan size bahsedeceğim. Arkadaşlar, e, Savage M P P iki iki yüz elli bir santim yedi yirmi beş atarlı light spin kamışım var. E, sıfır on dört misinam var. İp misina. E, Shimano Sedona üç bin F makinem var. Çok hafif arkadaşlar bu makine. O yüzden genellikle bunu tercih ediyorum. Ee, kaşık olarak da Albastar'ın kaşıklarından e, sazana benzeyen armut kaşığı kullanıyorum. Umarım güzel bir av günü olur. Şu anlık sarımla devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım. Aldım abi. Aldım ama bakalım. Hadi bak. Gel oğlum. Gel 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 gel. Güzel boy mu bakacağız arkadaşlar şimdi. Güzel vurduruyor ama pek de kalama alamadı. Resul abi ufak salacağım. Ufak yani, o kadar büyük değil, elli beş anca.
Bir tane kalsın ufaklar, diğerlerini salalım.
Kalsın mı?
Ha, bu kalsın.
Tamam abi. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Fena bir balık değil. Resul abi bunu Resul abi bunu yiyelim dedi.
Tamam, bunu salmayalım, elli elli beş. Sabah yemeli olsun.
Aynen. elli beş ancadır abi bu. Bunu ölçmeye gerek yok.
Aynen.
Hadi bakalım.
Rastgele.
Eyvallah abi. Bakalım büyük mü? Çok da zorlamıyor. <laughs> Çok minnak bir turna abi. Çok küçük. Hay maşallah, subhanallah. Çok güzel, çok küçük bir turna arkadaşlar. Aha da bıraktı. Hadi git bakalım. Evet, gitti kendiliğinden. Hadi bakalım.
Aldım abi. Aldım. Bana doğru yüzüyor. Güzel boy mu anlayamadım tam olarak. Bakacağım şimdi. Hoppala. Küçük genç bir balık herhalde abi bu. Oo maşallah subhanallah. Hadi oğlum. Güzel bir balık abi. Fena değil. Deminkine göre. Geliyor musun Resul abi?
Çevir bu yana.
Küçük küçük. Abilere verelim mi?
Özel istiyorsan
Evet. Güzel bir balık. Daha aldık arkadaşlar. Çıktı mı kaşık?
Hmm.
Küçük ya abi. Salalım bunu, boş ver vermeyi. Bir bakayım şuna şöyle arkadaşlar. Çıkmış ağzından kanca. Şöyle güzel bir turna da aldık Resul abiyle birlikte. Yani şöyle bir bakalım. Ne dersin?
Salalım.
Buyur abi. Salımı sen de biraz sev abi.
Aynen.
Kendine gelsin. Bekle Resul abi.
Arkadaşlar da bu boy balıkları toplamasın.
Kimse toplamasın ha. Biz yiyeceğimizi bir tane balığımızı aldık zaten yiyeceğiz diye.
Aynen.
Aynen sal abi. Yakışır. Çek abim. Hadi bakalım. Mustafa Aysun'e selamlar.
Rastgele. Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, Mustafa abi aldı bir tane.
<laughs>
Güzel boy herhalde. Fena bir boy olmadığını düşünüyoruz ama ooo ne güzel gezdiriyor maşallah subhanallah. Hadi abi. Ay maşallah subhanallah. Çok güzel boy, çok güzel boy, çok güzel boy. Evet. Güzel boy. Zaten bunu görmüştük biz Mustafa abiyle arkadaşlar, bu balığı atladığı yeri. Mustafa abi de oraya doğru salladı. Aldı balığı anasını satayım. Aynen. Şöyle de gösterelim size. Hadi gel abi, bunu ölçelim, bir de tartalım seninle. Evet arkadaşlar, şimdi boyuna bakacağız balığımızın. Ortalama elli santimin üstünde diyorum ben gene Mustafa abime.
Evet, kafaya bakalım.
elli altı.
Abi elli altı demeyelim. Biz hep elli beş diyelim elli altılara. Sa- Samsun ve Çarşamba'ya gelsin.
Abi niye elli altı gelmiyor, elli beş gelmiyor? Hep, hep bir santim kısaltayım balıkları Emre'ye.
Olsun. Arkadaşlar Mustafa abi bir tane daha yapıştırdı. Bugün ben kameramanlık yapıyorum Mustafa abiye inşallah. Ben fazla atamıyorum. Ayağım biraz acıyor arkadaşlar. Abi çok güzel oynatıyorum balığı yine. Maşallah sübhanallah. Ay maşallah sübhanallah. Bu da güzel boy. Ay maşallah. Bu abi altmışı var. Bunun altmışı var abi.
Evet.
Yakın. Şöyle. Gel abi.
Balığın şurası çok enteresan bak, kambur.
Değil mi abi?
Daha önce bir darbe almış herhalde bu, baksana.
Hmm, değişik bir balık.
Farklı bir hayvan.
Kafası mafası güzel. Kocabaş bu abi.
Aynen.
Buna kocabaş diyelim.
<laughs>
Çıkar abi. Tahminleri alalım Mustafa abi.
Tahminim bir buçuk kilo vardır herhalde Emre.
Oo, timsah gibi sesi de çıkarttı.
Evet. Boyut olarak da yine altmışa yakın yoksa da elli beşi vardır herhalde.
Abi ben altmışa yakın diyorum ya bunu. Yok mudur ya?
Bilemiyorum. Aldatmasın bizi.
Aldatıyor bazen. Öbür taraf abi. Öbür taraf abi. Bismillah.
Evet.
İçine girelim. Yokmuş da abi altmış.
Dedi mi? elli, elli,
Gene elli altı ama biz elli beş Samsun Çarşamba diyoruz.
elli altı, elli yedi santim bak.
Evet.
E, tam elli yedi santim.
Tamam.